Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi pazarlar. Şimdi e, C R T e, temettü hissesi Amerika Birleşik Devletleri tarafından işlem gören hisse senetlerinden bir tanesi. Bu hisse senedinin özelliği, bakın temettüler arkadaşlar. Şurada temettü verdiği tarihler. Her ay bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bunlar aylık temettü ödeyen hisse senetleri. Bana e, bu Midas tarafında veya Phillip Capital tarafında, benim bu arada Midas'la veya Phillip Capital'le herhangi bir sponsorluk vesaire anlaşmam yok. Ben kendim Midas kullanıyorum arkadaşlar. Eskiden A B D tarafında hisse senedi alıp satmak çok zordu. O tarafta bir broker'ınız olması gerekiyordu. Komisyon oranları bildiğim kadarıyla çok yüksekti. Şu an e, Midas'ta yanılmıyorsam bir buçuk dolar civarında komisyonlarla işlem yapabiliyorsunuz. Lafı fazla uzatmadan bu tarafla alakalı daha önceki yayınlarımda da bahsettim. Artık Coin ve Amerika Birleşik Devletleri hisse tarafında elimden geldiğince, dilimin döndüğünce bu tarafta da yayınlar yapmaya çalışacağım. Şimdi bu Amerika Birleşik Devletleri temettü hisse senetleri kategorisine giren bir hisse senedi. Şurada bakın, pandemiyle beraber şurada bir X A, B, C ve D. Buradaki D hareketinde aslında şurada bir Gartley formasyonu oluşumu var. Fakat arkadaşlar buradaki Gartley formasyonu normal bir Gartley formasyonu. Ben perfectler dışında çok fazla işlem almıyorum. Az önce çizili olan Gartley formasyonu perfect Gartley formasyonu kurallarına uymuyor. Eğer o tarafta bir olası P R Z bölgesi arayan olursa sekiz dolar yetmiş dokuz sentte yedi dolar altmış iki sent arası oradaki Gartley formasyonunun olası P R Z noktasıdır. Bilginiz olsun, onu da söyleyeyim dedim. Bir Gartley formasyonu mudur? Gartley formasyonudur. Fakat perfect kurallarına uymadığı için ben oradaki formasyonu kullanmayacağım. Şimdi şurada bir bakın, burası önemli. A, B, C ve D. sekiz dolar yetmiş dokuz sentlerde şurada bir A B eşittir C D formasyonumuz oluşuyor. Buranın hedef fiyatlarına bakacağız. Günlüklerde de arkadaşlar şurada bir Cypher formasyon oluşumumuz var. Bakın şuradaki tam Cypher noktasından da bu tarafta bir dönüş aldık. Buradaki Cypher formasyonundan başlayalım. Buradaki Cypher formasyonunun arkadaşlar ilk hedefi C'den D'ye çektiğimiz Fibonacci seviyelerinin sıfır üç yüz seksen iki ve sıfır altı yüz on sekiz seviyeleri, on dolar on altı sent, on dolar yetmiş iki sent şuradaki Cypher formasyonunun olası hedefleridir arkadaşlar. Şimdi şurada oluşan A B eşittir C D formasyonu geniş bir formasyondur. Buna ben haftalıklarda bakacağım.
Burada görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. sekiz dolar yetmiş dokuz centlerde bir A B eşittir C D formasyon oluşumumuz var. Buranın da formasyon hedefleri C'den D'ye çektiğimiz Fibonacci seviyelerini sıfır üç yüz seksen iki ve sıfır altı yüz on sekiz seviyeleridir. Burada ilk hedef take profit bir hedefimiz on dört dolar yirmi beş centlerde. Take profit iki hedefimiz de on yedi dolar altmış dokuz centlerde oluşuyor. Buranın stop seviyesi, buradaki formasyonun stop seviyesi, buradaki formasyonun stop seviyesi dört dolar seksen beş centlerde oluşuyor arkadaşlar. Buradaki formasyonu bakın az önce C'den D'ye aldım. Normalde A'dan D'ye alınıp sıfır üç yüz seksen iki ve sıfır altı yüz on sekiz Fibo seviyeleri de takip edilebilir. Burada mesela şey tarafına döndüğümüz zaman, formasyon tarafına döndüğümüz zaman Amerikan doları bazında atıyorum arkadaşlar Midas veya Phillip Capital tarafında on beş bin dolar bir para yönetiyorsunuz. Kaldıraç bir, stop loss yüzdesi buradaki formasyonun yüzde kırk dört. Risk edilecek miktar yüzde iki. Buranın hedef yüzdesi de yüzde yüz bir. Eğer buradaki formasyon on beş bin dolar bir ana param var. Stop olursa zarar edilecek miktar üç yüz dolar. Kar ederse kar edilecek miktar altı yüz seksen sekiz dolar. R, R oranı iki otuz, yani riske edeceğim her bir dolar için iki dolar otuz sent kazanma şansım var. Burada altı yüz seksen bir altı yüz seksen iki dolar gibi şu bölgede arkadaşlar, dediğim gibi bakın ana paramın yüzde ikisini riske edecek şekilde burada bir işlem bakılabilir. Dediğim gibi bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şuna A B eşittir C D formasyon eğitim çalışması az önce yaptığımızda da neydi? E, para yönetimi ve risk yönetimi. Çünkü burada para yönetimi ve risk yönetimi yapmazsak e, bu tarafta e, şey oluyor arkadaşlar, zaten başlı başına sıkıntılar oluyor. Şuradaki formasyonlar çok geniş formasyonlar. Burası stop ettiği zaman siz burada bütün paranızla eğer işlem açarsanız çok kötü canınız yanabiliyor. O yüzden bu tarafta arkadaşlar bakın bunlar aylıkta zaten düzenli temettü ödeyen hisse senetleri. Eee Amerika tarafında da yurt dışı tarafında da çok güzel hisse senetleri var. Çok güzel fırsatlar var. Burası sorulmuş. İşte elimden geldiğince, dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bu tarafta da bazı formasyon yapıları var. Bu tarz yayınların devamı için videonun altına yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.